Evet, artık CSKA'yı konuşmayalım artık. Odaklanacağımız tek konu Portekiz.
Tabii.
Şu an takımdaki bütün oyuncular çok formda. Umarım kalitemizi de bu potansiyelimizi de sahaya yansıtırız.
Portekiz çok güçlü bir takım tabii ki. Kadro kalitesi de ortada zaten. Şansımızı nasıl görüyorsunuz? Takım içinde neler konuşuyorsun? Daha yeni toplandınız ama.
Ya şöyle, Portekiz çok özel oyunculara sahip bir takım. Çok ekol bir milli takım. Onlara saygımız çok fazla ama biz de Türkiye'yiz sonuçta. Biz de elimizden gelen en iyi şekilde sahaya yansıtmak istiyoruz. Sadece tek isteğim kendi potansiyelimizi sahaya yansıtalım. Gerisi zaten istediğimiz gibi olacak diye düşünüyorum.
Kağıt üstünde kuradan bu yana evet favoriler.
Yani
2016 Avrupa şampiyon ama her şey sahada belli olacak.
tabii.
Bu kadar yüksek bir şekilde favori olmaları bazen bizim avantajımız da olabilir.
Kesinlikle katılıyorum. Bazen böyle kağıt üzerinde çok böyle güçlü olduğun zaman bazı maçlarda böyle tökezleyebiliyorsun. Umarım o maç bu maç <laughs> olur.
Konya'da da taraftarların güveni tam, Türk taraftarlarında biletler zaten tükendi.
Biliyorum.
Konya'da final maçında olmayı
Biz önce sözünü kestim de önce şu Portekiz'i yenelim de sonrasını konuşuruz.
Dünya Kupası'nı yendiğimiz tam zaten inşallah.
Aynen öyle.
Yani çünkü uzun yıllar geçti, herkesin bir özlemi var.
Aynen öyle. Evet.
Umarım başarırız.
Ya tabii şöyle bir şey var. Ülkemizin gerçekten bu şampiyona, ya bu Dünya Kupası'na ihtiyacı var. Çünkü şampiyonada istediğimizi veremedik. Kötü bir turnuva geçti bizim için. Gerçekten halkımızı üzdük. Umarım en iyi şekilde oynarız da halkımızı da sevindiririz.
Fonte de var takımda. Onunla gelmeden önce hiç konuştunuz mu?
Evet. Yok, hiç görüşmedim şu an.
Hiç görüşmediniz.
Yarın görüşeceğiz.
Yarın görüşeceksiniz. Var mı başka? Bu arada kafa golü de geldi.
Sağ olun.
Tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim. Selamlar olsun herkese.
Sağ olun.
Bay bay.
Teşekkürler.